Almanya, Britanya veya Kuzey Afrika gibi düşman bölgelerindeki kampanyalar, en disiplinli lejyonları bile zorlayabiliyordu. İklim onlara karşıydı, sonsuz yağmurlar, boğucu sıcaklık, sağlıksız bataklıklar, içme suyu kaynağı olmayan bölgeler. Bazı yerlerde, birlikler düşmanı görmeden önce hastalanıyordu. Şiddetli bir örnek, M dokuz yılında Almanya'daki kampanyaydı, burada üç lejyon Teutoburg ormanında yok oldu. Ama unutulan bir şey var ki, birçok asker, çatışmadan önce zaten ishal, ateş ve fiziksel tükenmişlik nedeniyle zayıflamıştı. Alman pusu son darbeyi vurdu ama yıpranma çevreden başlamıştı. Ve sadece bedenlerle ilgili değildi. Çevre zihin üzerinde de etkili oluyordu. Çamurun üzerinde uyumak, garip seslerle çevrili olmak, midesi bulanmış ve vücuda yaralarla kaplanmış olmak, bu, yavaş bir işkence biçimiydi. Ahlak, enfekte olmuş ayaklarda ıslak bandajlar gibi çözülüyordu. Roma yollar, su kemerleri ve kaleler inşa edebilirdi. Ama Britanya'daki bataklığı kurutmak ya da Nil'in sivrisineklerini durdurmak imkansızdı. Bu tür yerlerde, coğrafya düşman bir taktiğe dönüşüyordu. Ve ölüm, mızraklarla değil ateş, kötü koku ve sessizlikle gelip ansızın geliyordu. Yüzyıllar boyunca Roma hakkındaki egemen anlatı, onun görkemi, mimarisi, zaferleri ve imparatorları üzerine yoğunlaştı. Ancak okul kitaplarında veya heykellerde nadiren bahsedilen şey, imparatorluğun aynı zamanda çürümüşlük kokmasıydı. Resmi kronikçiler, örneğin Titus Livius veya Suetonius, savaşlardan ve kahramanca konuşmalardan bahsetmeyi tercih ettiler. Ancak daha az bilinen tarihçilerin, özel mektupların, tıbbi metinlerin veya küçük belgelerde ise başka sesler ortaya çıkıyor. Salgınlardan, yaşanamayacak kamplardan ve hastalıklarla yok olmuş birliklerden bahseden sesler. Peki neden atlandı? Çünkü kötü koku, ishal, bitler ve irin, büyük bir medeniyetin efsanesine pek uymuyor. Roma'nın sadece kırlı bir dere ya da ateşli bir asker nedeniyle kılıç sallamadan düşebileceğini kabul etmek, sonsuz imparatorluk imajına büyük bir darbe olurdu. Ama bu görünmeyen mirası yok saymak, gerçeğe ihanet etmektir. Çünkü orada, unutulmuş bir lejyonerin çürüyen etinde, Roma'da vardı. Her ter içinde yürüyen, enfekte olmuş bir çadırda şerefsizce ölen her asker, mermerin heykel yapmadığı bir hikayenin parçasıdır.